Herkese merhabalar. Yeni bir sabah suyu avında yollara düştüm. Sabah ezanı okundu. Şu an Çeşme uzun sokaktayım. Kamışım, kepçem ve çizmelerimle Çeşme sokaklarından denize doğru hareket ettim, gidiyorum. İnşallah güzel aksiyon dolu bir av olur. Hep birlikte gülerek izleriz. Rastgele. Çeşme İnkılap Caddesi'ndeyiz. Sokaklar bomboş. Kimse yok. Ama ben yollarda devam ediyorum. Ama bugün biraz var. Esiyor. Ezan yeni okundu ama artık şansımızı deneyeceğiz. Çeşme'nin İnkılap Caddesi burası. Çok meşhurdur. Bir gün Çeşme'ye gelirseniz buralara gelin. Uğrayın yani. Evet, tekrardan suya geldim. Bugünkü avımda Surf Vocal kullanacağım. yirmi yedi gram, yüz seksen santim. Su üstü av yapacağız. Henüz karanlık ama karanlıkta da çok güzel aksiyonlar ve yakalanmalar alıyoruz. Bakalım rastgele İnşallah şahane balıklar alırız. Arkadaşlar aldım. Bir tane aldım. İlk atışta bastı. İnşallah bırakmaz. İnşallah bırakmaz. Daha ilk atışında aldım. Herhalde herhalde bıraktı. Herhalde bıraktı. Yok, ucunda ucunda var. Ucunda. Ucunda almışım balığı. Evet, yine tekim. Az önce bahsetmiştim. Karanlıkta da güzel aksiyonlar verebiliyor bu. Kamışın ucuna bakabilirseniz. Yapma, bırakmış ya. Bırakmış. Bırakmış. Balık bırakmış arkadaşlar. Of. Of, önüme kadar geldi ha.
Kaç tane aldın yeğenim?
Hemen yapıştı arkamızdan.
Ben şimdi alacağım, rahat olun. Rahat olun, şeytanın bacağını kıracağım. Abimiz geldi.
Aldı. Aldım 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 geliyor. Ulan gene bıraktı. Tüh.
Rahat olun.
Ulan aldım bıraktı be.
Abi GoPro'ya çıkacak mıyım? Onun için geldim bak.
Var GoPro var.
Bastı mı? Hadi hadi, aldı mı? Ha? Kepçe lazım mı kepçe? Dur. Dur, koparttırma ama. Kepçe var. Aldık. Oh maşallah. Şöyle bir sabah suyu. Kofanaya devam. Al kepçe sen de.
Kepçe bende tamam.
Sabah suyunda aldığımız enfes kofana. Maşallah. Devam. Hadi bakalım rastgele. Yok, siyah basma yani. Siyahlara basma. Hadi bastı alamadı. Bastı alamadı. Aldı şimdi. Hadi. Hadi bir daha. Heh. Arkadaş. İki defa bastı alamadı ya. Balık şimdi yaralandı ya. beş altı tane yaralı geziyor. Şimdi onları diğerleri de görünce onlara bir şey saldırdı zannediyor. Arkalarında bir avcı var zannediyor. Onun için taktırdığın balığı alacaksın aslında. Almazsan böyle kaçırır dururuz.
Aldı.
Aha, aldı mı?
Geliyor. Çek çek videoya.
Yapıştır. Heh. Of, güzel güzel.
Çek, çekiyor musun?
Koparttırma, dikkat et. Bekle.
Çekti çekti çekti.
Dur dur dur. Helal. Of, bu güzelmiş ha.
İbocuğum. Aha kedi geliyor balığımı yemeye. Emrecan şunları bir foto alırsan.
Kedi atlar, dikkat et. Benimki takıldı değil mi? Bayağı sarmışız biliyor musun? Bayağı yani. <clears throat> Bayağı sarmışız yani, güzel.
Sar sar.
Seninki ağırmış ya. Kamış benimkinden ağırmış.
Çok hafif ya.
He. Aldı.
Aldı mı?
Aldı.
Aslanım benim. Gördün mü sadece sen? Bu biraz.
Açık açık. Ben affetmem.
Kaçırma bunu.
Dur.
Bekleyi ben getireyim.
Hayır, atlıyor, bıraktı.
Hadi be.
Evet. Evet. <laughs> Güzel. Gene bıraktı. Gene. Geliyor.
Gökhan kepçeyi al.
Kepçe geliyor Gökhan.
Aha, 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 geldi, geldi, geldi.
Kanka tak kepçeyi. Tak kepçeyi, tak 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 tak, acıma. Evet.
Maşallah. Güzelmiş ha.
Maşallah. Sabah gözü değen bir arkadaş vardı. Onun intikamını aldık. Maşallah. Evet. Yine Surf Walker yirmi beş gramla balığımızı aldık çok şükür. Hadi bakalım devam ya, rastgele.